Ve Yunanistan hafta sonundan beri orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Alevler başkent Atina yakınlarına kadar ulaştı. Türkiye'de bu söndürme çalışmalarına katkı sunan ülkelerin başında geliyor. Hemen bölgeye çevireceğiz kameralarımızı ve son durumu TRT Yunanistan temsilcisi Hakan Turpçu'dan alacağız. Hakan merhabalar. Yunanistan ciddi ve kaygı verici bir yangın süreciyle karşı karşıya bir kez daha. Atina yönetimi Türkiye'nin teklifini kabul etti ve iki yangın söndürme uçağıyla bir helikopter Türkiye'den oraya ulaştı. Son durum nedir diyelim ve sözü sana bırakalım.
Evet, Yunanistan'da başkent Atina'yı da etkileyen orman yangınlarında bugün 3. günün sonuna geldik ve bir son dakika haberiyle yayınımıza başlayalım. Artık alevlerin yavaş yavaş kontrol altına alınmaya başladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama tabii yarın artan şiddetli rüzgarların, alevlerin tekrar harlanmasından korkuyor itfaiye ama an itibariyle 40 kilometre çapına yaklaşan alevler an itibariyle artık kontrol altına alınmaya başladı. Sizin de az evvel bahsettiğiniz gibi Yunanistan'a yardım elini ilk uzatan ülkelerden birisi Türkiye olmuştu. Dün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Yunan mevkidaşına bir yardım talebinde bulunmuştu ve Yunan Dışişleri Bakanı Yerapetritis bu yardım teklifine olumlu yanıt verince bu sabah erken saatlerde Türkiye'ye ait iki yangın söndürme uçağı ve bir helikopter Atina Havaalanı'na indiler ve kısa süre içerisinde yangın bölgesinde aktif olarak yer aldılar ve bütün gün yangın söndürme çalışmalarına katıldı uçaklarımız ve helikopterimiz. Hatırlanacağı üzere geçen yıl da Yunanistan'da çok büyük haftalar süren, bir aydan fazla süren orman yangınları yaşanmıştı. Ülkenin büyük bir bölümü kül olmuştu ve yine yardıma ilk koşan ülke uçaklarıyla Türkiye olmuştu. Filmi biraz daha geriye saracak olursak ülkemizde yaşanan deprem felaketinde, asrın felaketinde ise yardıma ilk koşan ülkelerden birisi de Yunanistan olmuştu. İki ülke arasındaki tırnak içinde doğal afet diplomasisi böyle şekillenmişti ve son bir yıl içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Yunanistan Başbakanı Mitsotakis son bir yıl içerisinde birçok kez bir araya geldiler ve hatırlanacağı üzere geçtiğimiz yıl Aralık ayında Atina'da imzalanan dostane ilişkiler ve iyi komşuluk üzerine Atina bildirgesi işte bu doğal afet diplomasisiyle şekillenmişti diyelim. Ve bugün artık günümüze gelecek olursak son 3 günde yaşananlara 30 bin kişinin yangın sebebiyle tahliye edildiğini söyleyebiliriz. Ve artık yangın kontrolün altına alınmasıyla birlikte artık bir hasar tespiti de yavaş yavaş yapılmaya başladı. Ve bu son saatlerde edindiğimiz taze bilgileri sizlerle paylaşalım. Uydu görüntülerinden 100 bin dönümün üzerinde arazi, başkent Atina'nın da yer aldığı Atika bölgesinde kül oldu. Bu da Atika bölgesinin %2,5'i ediyor. Atika bölgesinin %2,5'i 3 gün içerisinde sadece kül oldu. Bu çok büyük bir, iddialı bir rakam aslında. 50 tane ev tamamen yandı. Birçok iş yeri kül oldu. Ve tabii tam rakam ilerleyen günlerde ortaya çıkacak. Çünkü yangınlar daha devam ediyor. Tam anlamıyla kontrol altına alınmış değil. Pandeli bölgesinde bir ilkokul ve bir kapalı spor salonu kül oldu. Bunu da belirtelim. Ve 5. dereceden kırmızı alarm pazar gününden beri Yunanistan'ın neredeyse yarısında kırmızı alarm ilan edilmiş durumdaydı ve Perşembe gününe kadar da bu kırmızı alarm durumu devam edecek. Perşembe günü artık şiddetli rüzgarların, ki saatte 90 kilometreyi aşan şiddetli rüzgarlardan bahsediyoruz. Perşembe günü itibariyle artık rüzgarların etkisini kaybetmesi temenni ediliyor. Öyle plan, meteorolojinin bilgilerine göre ve yangın artık tamamen kontrol altına alınması bekleniyor. 700'den fazla itfaiyeci ve yüzlerce sivil vatandaş yangın söndürme çalışmalarına katıldı. Atika bölgesinde 5 itfaiyecinin yaralandığını ve çeşitli hastanelerde tedavi altına alındığını söyleyelim. 3 hastane tahliye edildi ve yüzlerce hasta güvenli bölgelerdeki, çevre bölgelerdeki hastanelere nakledildiler. Hatırlanacağı üzere yayınımızın başında da söyledik. Geçen yılda Yunanistan'da büyük yangınlar çıkmış ve ilk yardıma koşan ülke Türkiye olmuştu. Geçen yılki yangınlarda 28 kişi yanarak can vermişti. Bu yıl maalesef ilk can kaybı haberini dün akşam aldık. Dün akşam yangınlarda bir kadının bir evin içerisinde yanarak cansız bedenine ulaşıldığı bilgisi paylaşıldı. Bu ölüm sayısının artmasından endişe ediliyor ama yangının kontrol altına alınması bilgisini de tekrar paylaşalım. Özetlemek, toparlamak gerekirse Yunanistan'da yangınlar 3. günün sonuna gelmiş durumda ve yangınlara ilk yardım eden ülkelerden birisinin Türkiye olduğunu hatırlatalım ve Türkiye'ye ait 2 yangın söndürme uçağının ve bir helikopterin gün boyu Yunanistan'daki yangınlarda aktif görev aldığını belirterek sözü sizlere bırakalım.
Atina yönetimi de komşuya uzatılan bu ele teşekkür etti diyelim. Biz de Hakan Turpçu'ya teşekkür edelim. Kolay gelsin diyelim.